Kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, üçgende açılar 4. videomuzda üçgende açılar konusunu tamamlamış olacağız. Üçüncü videomuzda hatırlayacağınız üzere dörtgenleri kısaca tanımaya başlamıştık. Burada da dikdörtgen ve kareyi tanıyıp daha sonra üçgende yardımcı elemanların oluşturduğu açıların açılara bağlı olarak nasıl ifade edildiğini gösterip onlarla ilgili de bir miktar örnekler çözdükten sonra üçgende açılar 4 ile birlikte üçgende açılar konusunu tamamlamış olacağız. Ben yine sözü fazla uzatmadan hemen konumuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, dikdörtgenin tanımıyla devam ediyoruz. Şöyle tanımlıyoruz dikdörtgeni. Açı ölçülerinin her biri 90 derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. Dolayısıyla dikdörtgen bir paralel kenardır. Paralel kenar bir yamuk olduğu için dikdörtgen bir yamuktur. Yamuk bir dörtgen olduğu için dikdörtgen aynı zamanda bir dörtgendir. Yani dörtgendeki, yamuktaki, paralel kenardaki tüm özellikleri sağlar. Bunun yanında da kendine ait söyleyebileceğimiz işte karşılıklı kenarların eşit olduğunu biliyoruz zaten. Paralel kenardan. Açılarının her biri 90'ar derecedir. Onu bilelim açılarla ilgili olduğu kadarıyla. Karşılıklı kenarları AA ve BB şeklinde gösterebiliriz. Daha önce de ifade ettim. Dörtgenler konusu ileride detaylı bir şekilde işleneceği için çok fazla üzerinde durmuyorum. Sadece kavramsal olarak tanımanızı sağlayalım. Şimdilik yeterli. Evet, hemen bir örneğimiz var. Birlikte çözmeye çalışalım. Şöyle demişiz. Şekilde ABCD bir dikdörtgendir. İki tane EB AF'ye eşitmiş. Yani EB'ye K dersek AF'ye 2K diyebiliyoruz. Buna göre E açısının ölçüsü 42 derece iken alfa kaç derecedir diye sormuşuz. DAF açısının ölçüsü alfa ile gösterilmiş. Yani bizden şu açının ölçüsünü istiyor. ABF açısının 90 derece olduğunu dikdörtgenden biliyoruz. Şimdi bakın burada K ve 2K gibi bir durum söz konusu. ABF'nin de bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. Hemen sloganımızı hatırlayalım. Ne demiştik? Varsa iki denden üçüncüsü senden diye. Dik üçgenin varlığı iki dendenin varlığını gerektiriyordu. Yani AF'nin tam ortası iki denden, o zaman üçüncüsü senden dediğimizde Şuraya K diyelim arkadaşlar. Ne oldu? Burası K, K şeklinde ayrıldı. 2'den üçüncüsü senden, orası da ne olmak zorunda? B, K, K olmak zorunda. Bakın burada yeni bir eşitlik meydana geldi. BK ile BE birbirine K ve K olduğu için kenar uzunlukları eşit çıktı. Dolayısıyla ben buraya 42 derece yazabilirim. KAB üçgeninin de bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. İki içi topla, öteki dışa hopla dediğimiz için bunlar da 21'er derece olmalı. A açısının tamamı yine dikdörtgenden dolayı 90 derece olduğu için alfa artı 21 eşittir 90. Dolayısıyla alfa 90 eksi 21'den alfa 69 derece olarak bulunur. Yani kıymetli arkadaşlar, doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Yani bu soruyu mesela sadece ABE, ABF şeklinde dikdörtgeni hiç işin içerisine katmadan da dik üçgen şeklinde vererek sorabilirdik. Ama ÖSYM'nin tercihi de basit basit bir takım bilgileri bir soru içerisinde birleştirip bize öyle soruyor. Dikdörtgeni de kullanmamızı istiyor. İşte dikdörtgenin açılarının 90 derece olduğunu kullandık burada. Dik üçgenden ve muhteşem üçlüden faydalanarak soruda çözüm üretmiş olduk. Devam ediyorum kıymetli arkadaşlar. Bir başka dörtgenimiz ise kare. Kısaca kare her şeydir diyebiliriz arkadaşlar. Bütün dörtgenleri kapsar. Bütün dörtgenlerin özellikleri: kare bir dörtgendir, kare bir yamuktur, kare bir paralel kenardır, kare bir eşkenar dörtgendir, kare bir deltoiddir, kare bir dikdörtgendir. Yani dörtgenlerle ilgili söylenebilecek her şey kare için söylenebilir. Hatta kirişler dörtgenidir, teğetler dörtgendir şeklinde de ifade edebiliyoruz. Ben yine fazla uzatmadan hemen kare ile ilgili bize lazım olacak kadarıyla bir karenin dört kenarı da birbirine eşittir. Açılarının her biri birbirine eşittir. Köşegenler aynı zamanda açıortaydır. Deltoidde köşegenlerin birbirine dik kestiğini biliyoruz. Köşegenlerin birbirini ortaladığını biliyoruz. Bunlar da birbirine eşit. Bakın burada ikizkenar dik üçgenler meydana gelir. Ama biz de açı sorularında en fazla kullanacağımız meselelerden birisi dört kenarın da birbirine eşit olması. AC ve BD de köşegendir diye söyleyelim. Ve köşegenlerin birbirine burada dik olduğunu görmemizde fayda var. Hemen örneğimize geçiyorum arkadaşlar. Evet, ne diyor örneğimizde? Şöyle demişiz. Şekilde ABC bir eşkenar üçgen, BEDC bir karedir.
Buna göre EFC açısının ölçüsü alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi kıymetli arkadaşlar, kare ve eşkenar üçgen dediğimizde hemen aklımıza gelmesi gereken açılarının ve kenar uzunluklarının birbirine eş olduğuydu. Arkadaşlar gözümüze daha net gözükmesi için kenarları hemen şu şekilde üzerinden aynı renkle geçiyorum. Mavi olsun. Bu da mavi. Bu da yine mavi. Dikkat ederseniz eşkenar üçgenin bir kenarıyla karenin bir kenarı aynı. Yani BC'nin ben neye eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. BE'ye eşit olduğunu biliyorum. DE de eşit bunlara. Aynı şekilde DC de eşit. Yani burada benim mavi ile üzerinden geçtiğim bütün uzunluklar birbirine eşittir. Bu da beraberinde şurada gördüğünüz üzere bir ikizkenarlık meydana getiriyor. Yani AB ile BE birbirine eşit. Eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü 60 dereceydi. Karenin bir iç açısının ölçüsü 90 dereceydi. Tepe açısı 150 derece olan ikizkenar üçgenin taban açılarını bulabiliriz. Ben buraya da ne diyeyim arkadaşlar? X diyeyim hadi. X'i bulabilmek için 180'den ne yapıyoruz? Tepe açısını yani 150'yi çıkartıp 2'ye bölüyoruz. Dolayısıyla x eşittir 30 bölü 2 15 derece olarak bulunmuş olur. Hemen BFE üçgenine baktığınız zaman alfa diye gösterdiğimiz dış açı, iki içi topla öteki dışa topla dediğimizde 90 artı x'e eşittir. Alfa x'in de 15 olduğunu biliyorum. 90 artı 15'ten 105 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Evet, özel dörtgenler bunlar arkadaşlar. Yani genel dörtgenleri verdikten sonra yamukla başladık biliyorsunuz. Yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, deltoid, dikdörtgen ve kare. Daha önce de ifade ettiğim gibi bunlar ileride detaylı bir şekilde işlenecek. Kıymetli arkadaşlar, şimdi de bir üçgende yardımcı elemanların oluşturduğu açıların üçgenin açılarına bağlı olarak nasıl ifade edildiğini göstermeye çalışalım. Hazine 3 adı altında ilk Örneğimizi yapalım. Ya örnek diyorum, aslına bakarsanız biz burada genel bir formül çıkartacağız ama bir nevi soru çözeceğiz. Sorumuz şu. ABC bir üçgen, BD ve CD iç açıortaylarının oluşturduğu açının ölçüsü alfa. Alfanın 90 artı A bölü 2 olduğunu iddia ediyoruz. Bunu ispatlamaya çalışacağız. Bakın B ile C'nin açıortaylarının oluşturduğu açı 90 artı A bölü 2 iken B ile A'nın iç açıortaylarının oluşturduğu açı indisler değişecek. O da 90 artı C bölü 2'ye eşit olacak. Bunlara da dikkat etmemizde fayda var. Şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle baktığımızda üçgende açılarda gördüğümüz bilgilerden bunu ispatlamaya çalışalım. Değişik ispatlar yapılabilir tabii ama ben şöyle bir ispat yolu tercih ediyorum. Yani BD ve CD'yi uzatıyorum. Şu şekilde. Burada bir dörtgen meydana getirdim. Bu dörtgende iki içi topla öteki dışa hoplayı kullanacağım. Yani ters açıdan dolayı buranın alfa olduğunu biliyorum. Yani alfa ile A'nın toplamı şu iki açının toplamına eşit olduğunu biliyorum ben. İki içi topla öteki dışa hopladan. Dolayısıyla bu şekilde bir ispat yapmayı tercih ettim. Bakın şurası A ile yine iki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde C'nin yarısı. A artı C bölü 2. M'leri yazmadım anlaşılabileceği için. Bunlar açı ölçüsü anlaşılsın. Şu açımız ise yine arkadaşlar A ile B'nin yarısının toplamı. 2 içi topla öteki dışa hopladan. Yani buraya da ne yazdım? A artı B bölü 2. Şimdi E, F diyelim şuralara da. A, E, D, F dörtgenimizde iki içi topladım. Alfa artı A eşittir. Öteki dışa hopladığımda A artı C bölü 2 artı A artı B bölü 2. Arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamının 180 olduğunu biliyoruz. Bakın burada A'lar birbirini götürdü. Alfaya ne kaldı? A'yı ben A bölü 2 artı A bölü 2 şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla burada ne var? B bölü 2 var. Burada da C bölü 2 var. Dikkat ederseniz şurası A artı B artı C bölü 2. Yani 90 dereceye eşit. O halde alfa ile gösterdiğimiz yer arkadaşlar 90 artı A bölü 2 şeklinde ispatlanmış olur.
Evet. Sevgili arkadaşlar, bir üçgende iki tane iç açıortayın oluşturduğu açının ölçüsünü bulabilmek için 90 dereceye boşta kalan açının yarısını eklememiz yeterli oluyor. Burada bir başka önemli nokta, dikkat etmemiz gereken nokta ise arkadaşlar, alfa 90 artı A bölü 2 olduğu için kesinlikle 90 dereceden daha büyük açıdır. Yani daima geniş açı olur. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Evet kıymetli arkadaşlar, hemen örneğimize geçelim. Birlikte okuyalım. Ne diyor örneğimizde? Şekildeki üçgende AD ve BD'nin açıortay olduğunu söylemişiz. DCB 35 derece. Buna göre ADB açısının ölçüsü alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen formülü uygulayarak gidebiliriz. Arkadaşlar, A ile B'nin oluşturduğu açının ölçüsünü bulabilmek için şöyle yapmamız gerekiyor. Alfa eşittir 90 dereceye 3. açının yani C açısının yarısı eklenerek bulunuyor idi. O yüzden benim C açısını bilmem gerekiyor. Hatırlayın, 1, 2'nin geçtiği yerden 3 geçer diye bir sloganımız vardı. O halde bu CD'de ne olmak zorunda? C'nin açıortayı olmak zorunda. Yani burası da 35 derece olmalı. O halde arkadaşlar alfayı bulmak artık çok kolaylaştı. Alfa eşittir 90 artı C'nin yarısı da 35 görüyorsunuz. Artı 35 dedik. 90 artı 35'ten alfamız 125 derece olarak bulunmuş oldu. Doğru seçeneğimiz A şıkkı oldu. Devam edelim kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka vereceğimiz bilgi ise bir iç açıortayla bir dış açıortay arasında kalan açının ölçüsünün üçgenin diğer açısına göre ifade edilmiş hali. Bunu da hazine 4 olarak veriyoruz. Şöyle diyoruz. Şekilde gördüğünüz ABC üçgeninde AD iç açıortayı ile BD dış açıortayının oluşturduğu açının ölçüsü alfa ise alfa boşta kalan C'nin yani üçüncü açının yarısı kadardır. Gerçekten böyle mi? Şimdi bunu ispatlamaya çalışalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. A'ya A, A olsun. Bunlar da B, B diye ifade edelim. Hemen yazalım. Bakın A, D, B üçgeninde iki içi topla öteki dışa hopla dediğimde B ile gösterdiğim yer A artı alfaya eşittir.
Arkadaşlar ABC üçgenine bakınız. ABC üçgenine bakınız. Bu sefer de C ile 2A'yı toplarsam 2B'ye eşit olur. Yani 2B eşittir C açısının ölçüsü artı 2A. 2A'yı bu tarafa aldım. 2B eksi 2A eşittir MC oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüm. B eksi A C bölü 2 oldu. Bakın şuradan da B yerine A artı alfa yazarsam ya da bunu bu tarafa aldığım zaman B eksi A'nın ben alfa olduğunu biliyorum. Getirip B eksi A yerine alfa yazayım. Alfa MC bölü 2 şeklinde bulunur. Arkadaşlar biz burada A ile B'nin açıortaylarını kullandık. C'nin yarısına eşittir dedik. Örneğin B'nin iç açıortayı ile C'nin dış açıortayını kesiştirseydik arada oluşan açımızın ölçüsü A'nın yarısı kadar olacaktı. Veya A ile C'yi kullansaydık arada oluşan açı bu sefer de B'nin yarısı kadar olacaktı. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Burada bir ifade etmek istediğim durumda şu arkadaşlar. Şurada oluşan ABD açısının ölçüsü. Şöyle düşündüğünüz zaman doğru açı 180 derece. Şöyle ikiye böldüğümde arkadaşlar oluşan her bir açı 180 dereceden daha küçüktür. Dolayısıyla ben bunlardan herhangi birinin açıortayını çizersem bu tarafta 180'den küçük, bu tarafta 180'den küçük. Bu açıortay olduğunda açıortayların her biri kesinlikle ne olmak zorunda arkadaşlar? Dar olmak zorunda. 90 dereceden daha küçük olmak zorunda. Yani şurada gördüğümüz B kesinlikle 90 dereceden daha küçüktür. Yani burası dardır. Darın bütünleri de ne olmak zorunda? Geniş olmak zorunda. O halde ABD'nin de geniş açı olduğunu bilmemiz lazım. Bu tür durumlar açıkenar konusunda bize lazım olabiliyor. Dikkat etmekte fayda var. Alfanın zaten dar olduğunu söylemeye bile gerek yok. Burası geniş dedikten sonra. Hemen örneğimize bakalım kıymetli arkadaşlar. 33. örneğimizde şöyle demişiz. Şekildeki ABC üçgeninin bir dik üçgen olduğunu ifade etmişiz. BAC 90 derece, DAB 45 derece, DC'nin açıortay olduğunu, buna göre alfa kaç derecedir diye sormuşuz. Şimdi kıymetli arkadaşlar ABC üçgenine baktığımızda bir iç açıortay şu noktaya gelmiş.
Biz kuralımızı uygulayabilmemiz için bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesişmesi gerekiyor. Yani ya şunun ya da şunun açıortay olması lazım. Burada da gördüğünüz üzere bazen açıortaylar gizlenmiş olabiliyor. O gizliliği nasıl açığa çıkartıyoruz kıymetli arkadaşlar? Eğer CA'yı uzatırsanız zaman zaman bu tür sorularla karşılaşacaksınız. Bunu tespit edebilmeniz gerekiyor. Uzattığımda doğru açının 180 derece olduğunu biliyorum. 90 45 daha 135. O halde burası ne oldu arkadaşlar? 45 derece oldu. Şimdi aradığımı buldum. Şimdi şunu da görmem gerekiyor. Yeterli mi? Alfa dediğimiz yer şu açı sorulsaydı B'nin yarısıdır diyecektim. Bir şeye daha dikkat çekmemiz gerekiyor. O neydi? Arkadaşlar hatırlarsanız bir iç açı ortay ile bir dış açı ortayın kesiştiği nokta dış teğet çemberin merkezi idi. Şöyle demiştik. 1, 2'nin geçtiği yerden 3 geçer. Üçüncü köşemiz B köşesi. B köşesinden gelen BD'de açıortay olmak zorunda. Yani buranın dış açıortay olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Artık şimdi kuralı uygulayabilirim. B'nin dış açıortayı ile C'nin dış açıortayının oluşturduğu açının ölçüsü alfa. Kimi kullandım arkadaşlar? B'yi ve C'yi kullandım. Kim boşta kaldı? A. A'nın yarısına eşit olmak zorunda. Dolayısıyla alfa 90 bölü 2'den 45 derece olarak bulunur. Devam ediyorum kıymetli arkadaşlar. Bir başka durum ise iki tane dış açıortayın oluşturduğu açının ölçüsü. Şöyle demişiz. Bunu da hazine 5 olarak ifade etmiş olalım. Şekilde AD ve CD dış açıortaylar. Buna göre D açısının ölçüsü alfa olmak üzere alfa 90 eksi B bölü 2 şeklinde bulunabilir. Yani yine boşta kalan açıyı kullanarak alfayı bulmaya çalışıyoruz. Nasıl bulunur? Şimdi onu göstermeye çalışalım. Kıymetli arkadaşlar, hemen şu A'nın ve C'nin dış açıortaylarını harflendirelim. İşte bunlara A, A, C, C diyelim şöyle. Şu şekilde ifade edelim. Dikkat edin. A, B, C, D bir dörtgen. Hemen ben iki içi topladım. Yani alfa artı B eşittir 2 dışa hopladım. A artı C. Birincisi bu. İkincisi ACD üçgeninde iç açılar toplamı A artı C artı alfa eşittir 180. Dikkat edin, burada A artı C var. Alfayı diğer tarafa gönderirsem 180 eksi alfa eşit. Yani buradaki A artı C ile buradaki A artı C'yi birbirine eşitliyorum. Alfa artı MB eşittir 180 eksi alfa.
Eksi alfa bu tarafa gelsin artı olarak, B de bu tarafa geçsin. Ne oldu arkadaşlar? 2 alfa eşittir 180 eksi MB. İfadeyi 2'ye bölersek alfa eşittir 180'i 2'ye böldük 90 eksi MB bölü 2 oldu. Yani kıymetli arkadaşlar, bir üçgende iki tane dış açıortayın oluşturduğu açının ölçüsü 90 dereceden 3. açının yarısı çıkartılarak bulunabilir. Burada ifade etmek istediğim bir başka önemli mesele de var. Onu da şeklin üzerine yazalım. Burada kesinlikle şunu görüyorsunuz. Alfa 90 dereceden küçük. Az önce bir köşedeki açıortayları oluşturan her bir ifadenin de dar açı olduğunu ifade etmiştik. Dolayısıyla A da 90 dereceden küçük. Aynı şekilde C de 90 dereceden küçük. O halde alfa, A ve C'nin 90 dereceden küçük olması bizim için önemli sayılacak bir bilgi. ADC üçgeninin dar açılı üçgen olmasını gerektirir. Buna dikkat etmekte fayda var. Yani burada iki tane dış açıortayın kesiştirilmesiyle oluşan üçgen ADC üçgeni kesinlikle dar açılı bir üçgendir. Bazı eşitsizlik sorularında karşımıza gelecek. Buna dikkat etmekte fayda var. Evet kıymetli arkadaşlar, örneğimize geçiyorum. 34. örneğimiz direkt kuralımızın uygulaması. B açısının ölçüsü 56 derece olarak verilmiş. Buna göre D nedir diye sorulmuş. D'ye ben alfa diyeyim. Bu durumda arkadaşlar alfa eşittir. İki tane dış açıortay kesiştiği için 90 dereceden B'nin yarısını yani 56'nın yarısını çıkartarak bulabiliyoruz. O da 90 eksi 56 bölü 2 28 olduğu için alfa eşittir. 90'dan 28'i çıkartırsak arkadaşlar 62 derece olarak bulmuş oluruz. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet kıymetli arkadaşlar, hazine 6 olarak da bir yükseklikle bir açıortayın oluşturduğu açı, yani yine iki tane yardımcı elemanın oluşturduğu açının üçgenin açılarına bağlı olarak nasıl ifade edildiğini göstereceğiz. Bu kuralımıza Han kuralı diyoruz. Kuralımız şu arkadaşlar, şekildeki üçgende A'dan çizilen yükseklik ve açıortay arasında kalan açının ölçüsü alfa olmak üzere alfa, yine boşta kalan, bu sefer B ve C boşta kaldı. Boşta kalan iki açının farkının yarısı kadardır. Kıymetli arkadaşlar, buna Han dememizin sebebi şu. Biliyorsunuz geometride H yüksekliği ifade ediyor. N de açıortayı ifade ediyor. Yani burası yükseklik, bu açıortay.
A da açıyı ifade etsin diye A ile kullandım. Yani Han kuralı dediğimizde yükseklikle açıortay arasındaki açıyı bulduran formül anlaşılsın. Evet, bunun formülü de yine boşta kalan açıları kullanarak bulundu. Boşta kalan iki açımız B ve C, B eksi C bölü 2. Eğer bu işlem B'den çizilmiş olsaydı, yani B'nin yüksekliği ile B'nin açıortayının arasındaki açıyı bulmak isteseydik, o zaman da A eksi C bölü 2 şeklinde ifade ederdik. Şimdi neden böyle olduğunu göstermeye çalışalım. Sevgili arkadaşlar, AN açıortay olduğu için şuraya ben A bölü 2 yazabilirim. Dolayısıyla burası da A bölü 2 olacak. Buraya kadar alfa olduğu için burası da A bölü 2 eksi alfadır. O halde A bölü 2 eksi alfa ile B'nin toplamı, başlarına M yazmıyorum, idare edin, eşittir 90 ya bu. Aynı şekilde A bölü 2 artı alfa, yani AHC üçgeninde artı C, bu da 90. Her ikisi 90 olduğuna göre birbirine eşittir. Bakın A bölü 2'ler gitti arkadaşlar. Eksi alfa bu tarafa geldi. C bu tarafa eksi olarak geçti. Dolayısıyla alfa artı alfa oldu. C bu tarafa geldi dedik. O da B eksi C oldu. Yani 2 alfa eşittir MB eksi MC. Her iki tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar alfa eşittir MB eksi MC bölü 2 olarak bulunmuş olur. Kıymetli arkadaşlar, şekil varsa mutlak değer kullanılmayabilir. Fakat şekil olmadığı zaman mutlak değer içerisinde B mi büyük C mi büyük onu bilemeyiz. Yalnız böyle bir şekil verilmişse bize yükseklik hangi açıya daha yakınsa o açı daha büyüktür. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu kısımda son örneğimiz, artık üçgende açılara noktayı koyuyoruz. Yine kuralın uygulaması şeklinde bir örneğimiz olacak. Şekildeki üçgende BH yükseklik, BN açıortay 102 derece olarak verilmiş. Buna göre A eksi C farkı nedir diye sorulmuş. Bakın burası 90. İki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde ben şuraya alfa dersem alfa eşittir 102 eksi 90 ile bulunur. Yani 96 alfa 102'ye eşit olduğu için alfa 102 eksi 90'dan 12 derece olur. Az önce ifade ettiğimiz Han kuralı gereği alfa ile gösterdiğimiz A ile C'nin farkının yarısı kadardır. Yine şöyle ifade etmiştik. Yükseklik hangi açıya daha yakın ise o açı daha büyüktür. A daha büyük olduğu bu şekil verildiği için bize bilindiğinden ne yapıyoruz arkadaşlar? Mutlak değer kullanmıyoruz. Dolayısıyla bunun 12'ye eşit olduğunu söyledik. O halde A eksi C 24 olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, bu vesile ile üçgende açıları tamamlamış olduk. Mutlaka tekrar edilmesi gerekiyor. Gözden geçirilmesi gerekiyor. Üçgende açılar gerçekten çok çok önemli. Arkadaşlar biz geniş bir şekilde üçgende açıları anlatmaya çalıştık. Yani şöyle algılamayın, üçgende açılar sadece üçgende açılar değil. Bir nevi üçgeni tanıdık. Özel dörtgenleri kaba hatlarıyla tanımaya çalıştık. Üçgende açılarla ilgili de karşımıza gelebilecek değişik örneklerden çözmeye çalıştık. Umuyorum hepinize fayda sağlamıştır. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.